Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Cuma günü güzel bülten var. Yarın da güzel bülten var. Dün itibariyle neler yaptık dün? Arkadaşlar bir kombinimiz geldi. Alanları tebrik ediyorum. İki orandan. Yorumlarımız dahilinde maçlar bitti arkadaşlar. İlk yarı genelde maçlar e, terse bitti oldu arkadaşlar. Ters bitti bazı maçlar. Bu kombinimiz geldi. Alanları tebrik ediyorum. İlk yarı bir buçuk alt ve ilk yarı sıfır beş üst. Makedonya ayrıyetten iki buçuk gol üst demiştik arkadaşlar. beş sıfır bitti maç. Bunda tekten gitti. Yani İsveç e, ayıp etti. E, kaybetti bile maçı iki sıfır. İlk yarı bir gol olsaydı gerçekten harikaydı. Rusya, Güney Kıbrıs ayrıyetten de iki buçuk gol üstü söylemiştim zaten. Tek maçtan onu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz dedik. Geldi. Buradan da ikisi geldi, ikisi gelmedi. İspanya kötü etti. Hele ki e, İzlanda'da gol dahi olmadı. Hele arkadaşlar yani şu kombinde yazık yani. Portekiz'e yazık. İrlanda gibi takımı yenemedi o kadar hata. bir yirmi üç oran nasıl patlatıyorlar görün. İddia işte böyle patlıyor arkadaşlar. bir otuzdan İspanya galibiyetimiz geldi sadece. Bu şekilde kombinlerimizi güzel kombinler çıkardık. Ee, bugün de güzel kombinler var arkadaşlar. Bir iki tane. Maçları yorumlayacağım. Hangisi kafanıza yatarsa gönül rahatlığıyla değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bugünün maçlarına geçelim. Yaklaşık bayağı bir maç var arkadaşlar. Onları yorumlayacağım sizlere karşınızda. Ee, değerleyip değerlendirip alabilirsiniz değerli dostlar. Şimdi Danimarka maçı var. Fora'da arkadaşlar birinci sıradan Danimarka kendi evinde dört maçta dört galibiyet almış. on altı atıp gol dahi yememiş değerli dostlar. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar handikaplı maç sonucu bir alınabilir. bir nokta otuz altı çok değerli. Yani Danimarka üç sıfır dört sıfır maçı çok rahat bir şekilde handikap yaparak bu maçı alır arkadaşlar. Bir şeklinde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu maçın hakkında yani görüşüm bu arkadaşlar. Handikaplı maç sonuçlu. Ee, yani ilk yarı bir buçuk üstte barajını değerlendirebilirsiniz. İlk yarı bir buçuk bence oran da gayet güzel. İkinci arkadaşlar alternatif tercih. İlk yarı bir buçuk üst. Ben handikaplı maç sonucu bir diyorum arkadaşlar. Handikaplı ikiden maç sonucu bir Danimarka galibiyeti. Avusturya İsrail arkadaşlar güzel maç. Ee, yüz altmış M B S'de. Arkadaşlar M B S olayını zaten anlatacağım. Çok da güzel bir maç olacak. En son maçları beş iki İsrail kazanmış. Yine Avusturya kendi evinde. Kendi evinde iki bin on dokuzda zaten kazanmış üç bir. Sıralamaya baktığımız zaman İsrail üçüncü sırada, Avusturya dördüncü sırada arkadaşlar. Avusturya en takdiri on üç puanla aynı sıraya çıkacak. İsrail yendiğinde kopup gidecek on altı sırada, yani Avusturya'yı altında bırakacak. Öyle bir maç. Bir galibiyeti var. üç atıp altı yemiş. İsrail ise iki galibiyeti var. on atıp dokuz girmiş. Burada arkadaşlar deplasman en az bir gol atar. Burada açmamışlar zaten. Ev sahibi bir buçuk gol üstü barajında alabilirsiniz. İlk yarı bir gol de olur arkadaşlar. Ee, bu maçta deplasman sıfır beş üst tercihim.
Değerli dostlar, deplasman sıfır beş üst. E, almak isteyenler direkt karşı gol alır. Bu maç hakkında iki takım da birbirine gol veya goller atar değerli dostlar. Macaristan San Marino arkadaşlar. E, bu maça da arkadaşlar düşük çok oranlar çok düşük açmışlar. Öyle bir düşük oranlar açmışlar ki e, bu maça da ilk yarı bir buçuk gol üstü şeklinde alabilirsiniz. Macaristan tabii ki iyi bir takım ama Macaristan'da yani sakat cezalar arkadaşlar, sakat cezaları hiçbir kimse yok. E, oyuncular hakkında tabii bilgi sahibi değiliz ama e, bu maç hakkında dediğimiz üzere arkadaşlar üç buçuk gol üstü, ilk yarı bir buçuk gol üstü barajını değerlendirin arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz bu maçı da. İngiltere Arnavutluk arkadaşlar gollü geçecektir. İngiltere tabii ki Arnavutluk da çok iyi ekip. Ee, üç galibiyeti var. on iki atıp iki gol yemiş. Arnavutluk ise üç galibiyeti var. Deplasmanda beş atıp dört gol yemiş. iki buçuk gol üstü. Burada arkadaşlar sürpriz bir galibi, e, sürpriz arkadaşlar gol yollarında Arnavutluğun gol sürprizini değerlendirebilirsiniz. iki nokta otuz sekiz orandan. İlk yarı bir gol olur. Olacak arkadaşlar. bir buçuk gol üstü barajı zaten bu maç. E, bu maçta bence dediğim üzere arkadaşlar Arnavutluk en az İngiltere'den yani üç gol yemez. bir gol dahi belki atabilir. Deplasman handikaplı maç sonucu üçten arkadaşlar. Handikaplı maç sonucu iki arkadaşlar. Değerlendirebilir. Oran gayet güzel. bir nokta kırk altı orandan değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu şekilde alınabilir arkadaşlar. Almak isteyenler de direkt iki buçuk gol üstü bahisini değerlendirebilir. iki buçuk gol üstü şeklinde biteceğini düşünüyorum. Burada ev sahibi iki buçuk gol üstü açmışlar. Yani ev sahibi üç gol atar mı? Oranlar çok oynuyor ama ev sahibi üç gol de atabilir arkadaşlar. Hep e, iki gol barajında kalmış. Deplasmanda atmış. Kendi evinde seksen dokuzda beş sıfır. Yani en son deplasmanda iki tane gol atmış. O da zor. Arnavutluk kadar iyi bir takım. Onun için handikaplı maç sonucu üç tane arkadaşlar iki üç gol atamaz. iki buçuk gol üstü barajını değerlendirmesin. Bir gol atarsa Arnavutluk dört fark oluyor. on üç verdiğine hiç bakmayın. E, bu oranlar genelde e, yükselirse de patlıyor arkadaşlar. Genelde bunlar da yani oranlar çok farklı gösteriyor. Kuzey İrlanda Litvanya arkadaşlar. Bu maça da e, dört bir bir sıfır bitmiş. Şimdi sıralamaya baktığımız zaman ikisinde artık bitmiş. Yense de arkadaşlar sekiz puan. Yani çıkamayacak herhalde. Burada alınabilecek en güzel bahis oranlara baktığımız üzere arkadaşlar.
üç buçuk altı tercihi tabii bu e, değerlendirebilir. İlk yarı bir gol olur arkadaşlar. İlk yarı bir gol bahisinde değerlendirebilirsiniz. bir buçuk gol üstü barajında biteceğini düşünüyorum. İsteyenler sürpriz bir şekilde arkadaşlar e, alternatif tercihleri iki buçuk altı şeklinde alabilir. bir buçuk gol üstü arkadaşlar benim tercihim. Kuzey İrlanda Litvanya karşılaşması değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. İtalya İsviçre arkadaşlar e, burada İtalya'ya bir kırk beş oran açmışlar. Burada gördüğünüz üzere maç sonucu ikide dört seksen. Baktığımızda İtalya birinci sırada on dört puanda, İsviçre on dört puanda. E, ikisi e, İtalya'nın kendi evindeki galibiyeti var. sekiz atıp bir gol yemiş. İsviçre ise iki galibiyeti var. yedi atıp bir yemiş. İşte kardeş takım gibi ikisi de el ele çıkacaktır. Yani buradan da belki bir puan beraberlik bile çıkabilir. Sürpriz bir şekilde beraberlik bile çıkabilir arkadaşlar. Ters bir maç. Ama İtalya'nın sanki kazanacağını düşünüyorum. Ama handikaplı arkadaşlar bu kadar fark yiyeceğini düşünmüyorum. Handikaplı maç sonucu ikiden değerlendirilebilir. Oran gayet güzel. bir nokta otuz üç orandan handikap ikiden maç sonucu iki İsviçre alabilirsiniz. En azından bir beraberlik bir şey çıkartabilir buradan. Ee, ilk yarı bir gol çıkabilir arkadaşlar. İlk yarı bir gol tercihinde kaçırmayı. Ee, ilk yarı bir buçuk gol altı. İlk yarı çıkarsa en az bir gol çıkar. O da çok riskli arkadaşlar. Yani sıfırdan bir gibi duruyor maç. E onun için ilk yarı bir buçuk altı alın. Olur zaten birden bir oldu. Yani sırf riskli arkadaşlar. Bu şekilde alınabilir. Değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. iki üç gol barajında biteceğini düşünüyorum. En azından bir iki sıfır iki bir ayarında bitecektir bu maç. E, iki üç gol ayarında biter arkadaşlar. Alternatif tercih iki üç gol. Arkadaşlar ilk yarı bir buçuk gol altı bahis arkadaşlar. Kombinlerimiz arkadaşlar üç tane bir kombin çıkardım arkadaşlar. Ee, iki buçuk gol üstü Polonya, İngiltere Arnavutluk bir buçuk gol üstü arkadaşlar. bir kırk dörtlük bir kombin. E, arandan seçip oynayabilirsiniz. Hiç arkadaşlar kafanızı yormadan bunları e, ilk yarı birer gol aldım. İkisinde de ilk yarı hızlı başlayıp birer gol olacağını düşünüyorum İngiltere ve İsrail maçlarında. Güzel tercihler bir nokta elli orandan değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu da ikinci kombin. Üçüncü kombinde handikaplı dediğim üzere maç sonucu iki İsviçre galibiyeti, Danimarka Faroe Adaları iki buçuk gol üstü arkadaşlar. bir nokta elli yedi orandan da bu da bir kombin. Güzel kombinler almak isteyenler bu şekilde değerlendirebilir arkadaşlar. Riskli maçlar ama bugünün tek maçı gözüme çarpan gollü geçeceği inandığım karşılaşma yüz elli sekiz e, M B S'li Avusturya galip maçıdır. bir nokta kırk dört gayet de güzel. iki buçuk gol üstü bahisini değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. E, kanal maçı yani bu şekilde bu olabilir. Gayet de güzel arkadaşlar. Diğer maçları da dediğim üzere arkadaşlar e, ilk yarı bir buçuk altı İtalya alabilirsiniz. Yani e, alternatif tercihte iki üç gol şeklinde bahisinizi değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bugünün maçları bu şekilde. Bakalım Zenit Olympiakos maçı var doksan sekiz. Fenerbahçe'nin maçı var.
Milano'yla. Ee, yüz kırk dokuz buçuk bahis açmışlar. yüz elli beş buçuğa kadar gidiyor. Bakalım. yüz doksan iki, ee, yüz elli sayı olmuş. En son Fenerbahçe'nin evinde yüz elli sayı olmuş. yüz kırk dokuz buçuk açmışlar. Yani burada arkadaşlar doksan sekiz M B S, bir dakika, M B S'lerden yana çıkıyorum. doksan sekiz. Arkadaşlar fazla basket olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Burada ee, yüz elli beş buçuk alttan alabilirsiniz. bir nokta kırk sekiz orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Fazla basket çıkacağını düşünmüyorum maçta. Bu şekilde maçlar, bugünün maçlarını değerlendirebilirsiniz. İşlerinden seçip alabilirsiniz değerli dostlar. Güzel maçlar. Harika maçlar. Ee, bu maçları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Burada İsviçre U yirmi bir maçları da arasında. Almanya, Polonya, bunlara bu şekilde alınabilir arkadaşlar. M B S'ler çok saçma bir M B S açılmış ama altmış beş otuz bir ne alaka? Ee, bakalım. bir sıfır bitmiş. En son bir sıfır. Almanya, Polonya arkadaşlar bu maç. Bu şekilde alınabilir mesela. Buna bir gol ilk yarı. İlk yarı buna da alsanız bir on dört. Ee, şunları çıkartırsak bir otuz yedi bu kombinden bunu alabilirsiniz mesela arkadaşlar. İlk yarı birer gol. İki maça da alınabilir. Mesela buna da ilk yarı bakalım. Genelde olmuş. bir nokta yirmi dokuz oran çıkmış. Hemen yakın birbirine. Yani bir buçuk gol üstü İtalya, bir buçuk gol üstü alınabilir. Bu şekilde alınabilir arkadaşlar. Bu maçları da ee, gayet güzel maçlar. bir kırktan yani İtalya ilk yarı e, bir buçuk gol üstü. Maç sonuçta Almanya ilk yarı bir gol arkadaşlar. Bunlar tabii ki M B S üçte arkadaşlar. Çok sıkıntı. üç tane maçı birleştirip o şekilde oynaması lazım. N S N'nin bir saçmalığı. Her neyse. Maçlarımız güzel maçlar. Hepsi tek maç. Bugünün üst olacağı maçı e, söyledim zaten. Avusturya İsrail maçı. iki buçuk gol üstü düşünüyorum. iki bir üç bir ayarında gollü geçecektir arkadaşlar. Avusturya'nın kazanacağı bir maç olabilir. Açıkçası ee, yani belki deplasman da olabilir. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Bunlar yani bakın şurada bir farklılık var. Yani deplasman da olabilir. otuz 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 bir yani. Belki golü geçer, üç iki bitebilir. Deplasman olabilir. Olabilir arkadaşlar. Bu maç gollü geçecektir. Benim açıkçası tercihim yani. Ev sahibi direkt de bir buçuk gol üstü bahisini alabilirsiniz. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar arkadaşlar. Cuma bültenimiz bu şekilde. Arkadaşlar videonun emeğe saygısından bir like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şanslar arkadaşlar.